Herkese merhaba arkadaşlar. Süper Hızlı Revit öğreniyorum serimizin on yedinci videosunda uygulamamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, merdivenlerimizi yapmıştık, döş-, döşememizi yapmıştık, çatımızı yapmıştık ve şimdi de hemen şöyle zemin kata gelerek components'larımızı, yani buradaki koltuk, televizyon, televizyon sehpası gibi buradaki bu kısmı düzenleyeceğiz. Bir asma tavan yapacağız hemen bu kısma. Işıklandırmamızı yapacağız. Arazimizi modelleyeceğiz. Birkaç çevre düzenlemesi yapabiliriz. Ağaç koyabiliriz ve daha sonrasında da hızlı bir şekilde render alarak tamamlayacağız. Şimdi öncelikli olarak, e, yapmamız gereken buradaki components'larımızı yerleştirmek. O zaman ne yapacağız? Architecture sekmesinin altında components'a tıklayarak hemen açıyorum. Burada gördüğünüz üzere Revit'in kendi içerisinde bulunan bazı, e, eşyaları var. Ağaçlar da burada gördüğünüz üzere. Tabii ben bunları kullanamıyorum şu an çünkü benim istediğim, e, ekipmanlar, buradaki component'lar yok ne yazık ki. O zaman ne yapacağız? Load Family. Burada tıklayarak hemen Revit'in bize sunduğu kendi library'sindeki, yani, e, kütüphanesindeki bütün component'ları, family'leri ulaşabiliriz. Ben koltuk istiyorum, yani o zaman Furniture'a gitmem lazım. Furniture'a gittim. Televizyonu gördüm. Televizyon sehpası var. Bir ayna var. Ayna ihtiyacımız yok şimdilik. Bu ikisini aldım şu şekilde. Open dedim ve projeme dahil etmiş oldum. Devam edelim. Tekrardan Load Family dedim. Seating'i gördüm. Burada korbu. Bunu alacağım. Bir de, e, buradaki korbuyu alalım. Bu ikisi gayet hoş duruyor. Bunları da seçtim. Seçtikten sonra bu ikisini de çağırmış oldum. Hemen şimdi yerleştirmeye başlayalım. Tekli koltuğum var. Space'e bastım. Yönünü değiştirdim. Hemen şu şekilde koydum. Bakalım. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Şöyle çiftli koltuğum varmış. Şunu da şöyle koyalım. Tekrardan Space'e bastım. Şöyle birkaç defa. Onu da şöyle yerleştirebiliriz sanırım. Tamamdır. Daha şunu biraz yukarı alalım. Şöyle klavyenin ok tuşlarıyla değiştirebilirsiniz. Şöyle biraz böyle yukarı aldım. Biraz belki şöyle arkaya doğru alalım. Tamamdır. Buraya bir televizyon sehpası ve televizyon gelecek. Televizyon sehpam burada. Pardon, bunu değiştirmiş olmuşuz. Tekrar component dedim. Televizyon sehpasını seçtim. Space'e bastım. Evet, kırk beş derecelik bir açıyla koymam lazım. Tamamdır. Şimdilik bırakalım. Components'a geldim tekrardan. Şöyle bu televizyonu seçelim. Space'e basarak şöyle döndürüp yerleştirebilirsiniz. Daha sonrasında da şöyle seçiyorum. Filtreden sadece Furniture'ı alacağım. Çünkü televizyon ve televizyon sehpamın, e, yönünü değiştireceğim şu şekilde. Modify sekmesinin altında Rotate, yani kısa yolu R O'dan, e, şöyle hemen kırk beş derecelik bir açı verelim. Tamamdır. Space'e basıp döndürdüm. Şimdi de ok tuşlarımla hemen şöyle yerleştiriyorum.
Tamamdır. Televizyonumu da, pardon. Şöyle televizyonumu da seçeyim. Onu da şöyle ok tuşlarımla belki şöyle alabilirim. Tamamdır. Ee, bakalım. Bir de şöyle bir kesit alalım. Televizyonumuzun yüksekliği doğru mu? Çünkü sehpanın üzerinde olmayabilir. Şöyle kırk beş derecelik bir kesit alıyorum ki net bir şekilde görebileyim. Hemen kesitimi de ok, ok tuşları da şöyle taşıdım biraz. Şöyle biraz daraltalım. Sağ tıkladım. Go to view dedim. Öyle de yapabilirsiniz veya buradan hemen sections kısmında da ulaşabilirsiniz. Bakıyorum, evet, televizyonum şu an zeminle beraber duruyor burada hemen. Sehpamın içerisinde duruyor. O zaman hemen sehpamın yani sehpamın üzerine geleceği şu yüksekliği bulalım. Hemen şöyle buradan gördüğünüz gibi Dimensions, Align Dimension kısmını çalıştırdım. Şöyle bakıyorum sehpamın yüksekliğine elli bir santimetre olduğunu söylüyor. Pekala, televizyonumuzun da o zaman Elevation from level, yani yerden olan yüksekliği elli bir santimetre olacak. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Devam ediyorum. Şöyle üç boyuta gelelim. Şuradan hemen hızlı bir şekilde section box'ı çalıştırdım. Şöyle üç boyutlu bir kesit alalım. Bakalım nasıl duruyor. Gördüğünüz üzere televizyonum gayet güzel. Koltuklarım burada. Tamamdır. Benim için yeterli bu. O zaman şimdi e, şurada bakalım. Burada bir çiçek görmüştüm. Şuraya bir çiçek e, bakalım ne var, ne koyabiliriz. Component'a geldim. Load family diyelim. Şöyle bakalım. Belki oraya bir ışıklandırma koyabiliriz. Hem gece render'ını alırken e, daha güzel gözükür. Lighting'e girelim. Architectural, internal, yani içeriği kastediyor burada. Şöyle bakacağım. Şöyle ok tuşları gezmek sanırım daha hızlı bir sonuç almamızı sağlayacak. Bakalım, bu yeterli, bu güzel gibi gözüküyor. Bunu aldım. Bunu da şöyle yerleştirelim. Escape'e bastım, çıktım. Tamamdır, bu da gayet hoş duruyor. Şimdi e, isterseniz burada bir asma tavanımız olacak. Onu yapalım. Bu kesiti şu an ihtiyacım yok. Silebilirim. Şöyle seçtim. Sildim. Okey. Yani diyor ki burada uyarı olarak burada e, sen bu section'ı siliyorsun. Burada da silinmiş olacak. Tamamdır diyorum. Silinmiş oldu. Tamamdır. Çok önemli değil şu an bizim için. Devam ediyorum. Şimdi asma tavan oluşturmak için ben bu kat planını kullanmayacağım. Bunun sebebi kat planında biz yukarıdan aşağı görüyoruz ama benim aşağıdan yukarıya görüp çizim yapmam lazım. Yani ben burada asma tavanı çizsem de görmeyeceğim. Bunun sebebi klavyenizden V, R tuşlarına basarsanız sırasıyla V, R. Bu View Range'in kısa yolu. Yani ben buradaki plan, plan e, görünümünü nereden kesmişim? Yani yüksekliğim kaç ve ben nereden bakıyorum şu an bu görünüme? Onu gösteriyor bana. Buradaki cut plane hemen bakın zemin kattan, yani sıfırdan yüz yirmi santim offsetle, yani yüz yirmi santim yukarı çıkmışım ve oradan kesmişim. Kestim için de bunu görebiliyorum ama benim E, asma tavanım belki iki buçuk, belki iki yetmiş, iki seksen değişecek. Yukarıda olacak ve ben bunu burada göremeyeceğim. Tabii ki de buradan ayarlayıp değiştirebilirim. Ama şu an için size önermiyorum bunu. Buradaki ayarlarla çok oynamamıza gerek yok. Bunun sebebi ha, hali hazırda burada sadece asma tavan için, yani aşağıdan yukarıya bakabilmemiz için bir ceiling plan var, oluşturulmuş. O zaman hemen zemin kat ceiling plan'e geçebiliriz. Geçtikten sonra hemen burada Architecture sekmesinin altında ceiling'i görebilirsiniz. Tıkladım. Kendi de yapabilir. Şöyle gel, gördüğünüz zaman tıklayabilir ama ben sketch ceiling, yani çizerek yapmayı tercih ediyorum. Şöyle pick lines'ı aldım. Hemen şuraya oluşturalım. Sadece bu salonu e, şu an modellemesini yapıyorum. Daha fazla e, zamanınızı almamak adına burayı yapacağım. Diğer tüm kısımları da aynı bu şekilde yaptığımız gibi devam edip modellemeyi tamamlayabilirsiniz. Şöyle, çünkü render da alacağız. Arazimizi modelleyeceğiz. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Şöyle e, şurayı da oluşturdum. Şuradan bir tane daha line çizelim. Tekrardan T R'ye bastım. Şöyle tamamladım. Burada trim and extend komutuyla hızlı bir şekilde buradaki işlemleri tamamlayabilirsiniz. Tamamdır. Şöyle üç boyutla geçelim. Gördüğünüz üzere asma tavanımızı da oluşturmuş olduk hemen burada. Tamamdır. Buraya gerekli olan ışıklandırmaları yapacağım. Işıklandırmaya geçmeden önce arazimizi modelleyelim. Hemen şöyle e, basit bir arazi hemen e, çevresini yapabiliriz. O zaman ne yapacağız arazi için? Site plan'e geliyorum. Site plan'de hemen arazi için burada Massing and Site toposurface. Geldim burada Place Point, yani nokta atayarak e, hızlı bir şekilde oluşturacağım. Pekala. Şuralar sıfır olsun. Şurada elevation'ı görüyoruz. sıfır olsun. Tamam. Şöyle sonra on, on santim girelim. Şöyle çevresinde şuralarda. Daha sonrasında da e, yirmi santim şöyle farklı olsun. Tamamdır. En sonunda tam burada bitirebiliriz. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Tamamdır. Böyle değişik eğimli bir arazide yapmış olduk. Section box'ı kapatalım. Tamamdır. Şöyle e, yeşil bir şey verebiliriz buna kategori materyal olarak. Şöyle küçük küçük nokta vardı orada, ona tıkladım. Şöyle belki grass seçeneğine bakalım. Plant, bunu aldım. Bakalım, okey dedim. Şöyle realistik görünüm alalım. Tamamdır, gayet ideal duruyor. Kalabilir. Bunu şimdilik tekrardan Shaded'a çevirdim veya Hidden Line diyelim. Tamamdır. Şimdi e, yapmak istediğim şuraya şöyle bir e, Şöyle bir kamera görünümünü alacağım. Şuradan, şuradan şu şekilde görmüş, görmek istiyorum veya şöyle de alabiliriz. Belki buradan alırız. Hem merdivenimizi hem televizyonumuzu da görürüz. Aynı zamanda da o zaman e, dışarıda da şöyle birkaç tane ağaç ve e, aydınlatma koyarsam gayet hoş durur. O zaman ne yapalım? Site plan'a geldim. Yani şöyle üç boyuttan da yerleştirebiliriz. Site component var hemen Massing and Site'ın altında. Site component seçerseniz burada çeşitli ağaç türleri var. Dışarıya şöyle mesela üç metrelik bir şey koyabilirim. Şu şekilde. Başka bakalım. Burada e, bakalım on iki nokta iki metrelik devasa ağaçlar da var. Şöyle yerleştirebilirim. Bakalım. Şuraya yerleştirmek istiyorum aslında. Şurada bir pencerem var. Render alırken belki orada güzel bir görünüm yakalayabiliriz. Şöyle bakalım. Şöyle küçük beş metrelik. Tamamdır. Şöyle site'a geldim. Tamam. Belki şöyle zemin katta, zemin kat görünümünde şunu biraz daha şöyle alalım. Ee, oraya bir ışık koyarsak şöyle camdan hoş bir görünüm sağlayabiliriz. Şöyle bakalım. Şunu biraz daha şöyle çekeyim cama doğru. Tamamdır. Zemin kata geldim. Şuradaki ceiling planı kapattım. Artık onda işim yok. Şimdi ışıklandırmamı yapacağım. Işıklandırma şöyle bir dakika şöyle geçelim. Tamamdır. Bir tane ışık dışarıya ışıklandırma koyacağım ve asma tavanım için ışıklandırma yapacağım. O zaman tekrardan component'a geldim. Load family dedim. Ee, şöyle bakalım. External yani dışarıya yerleştireceğim bir tane. Şöyle standart bir sokak lambası yerleştirebiliriz. Şöyle ağaçlarımızın arasına şöyle koyalım. Güzel bir görünüm sağlayabiliriz belki. Şöyle üç, şöyle bir tane üç boyuta geçelim. Bakın gördüğünüz üzere şu şekilde, belki onları biraz daha şöyle çekersem ışık daha iyi vurabilir. Şöyle aldım. Bakalım devam edelim. Components'a geldim. Şöyle space'e basarak gördüğünüz üzere çevirebilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde şöyle birkaç tane de şöyle yerleştirdim. Böyle istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Pekala. Zemin kata geri döndüm. Aslında e, ceiling plan'e geri dönsem daha iyi olur. Çünkü şimdi de ceiling plan için e, aydınlatma yerleştirmem gerekiyor. Onun için hemen component kısmına geliyorum. Load family diyeceğim. Load family dedikten sonra hemen internal kısmına geliyorum. Şöyle bakalım. Bunu yerleştirebiliriz sanırım. Tamam dedim. Seçtikten sonra şöyle koyabilirim. Şöyle bol aydınlatmalı olsun. Şuralara da koyalım.
Tamamdır. Yeterli diye düşünüyorum. üç boyuta geçelim. Bir e, section box'ımızı oluşturalım. Tekrardan bir bakalım nasıl olmuş. Şöyle aldım. Bakalım. Gördüğünüz üzere bol bol ışıklandırmamız var. Lambalarımızı yerleştirmişiz. Tamamdır. Arazimizi oluşturduk. Işıklarımızı yerleştirdik. Şimdi sıra son olarak e, render almakta. Onun için yapmamız gereken hemen şurada altında kamera seçeneğiyle şöyle bir görüntü oluşturacağız. Şuradan alalım isterseniz. Bakalım nasıl gözüküyor. Buradaki duvarları e, kaldırabilirim. Görünümü belki daha güzelleştirmek adına. Şu şekilde şöyle alalım. Gördüğünüz üzere şimdi oluşturmuş oldu. Şöyle göstereyim size. Şu an gördüğünüz üzere duvarları görüyorum. O zaman ne yapacağım? Şöyle duvarları şu şekilde hide yapacağım. Saklayacağım. Kapı varmış burada. Bu kapıyı da saklayalım. Buradaki duvarı da saklayalım. Şu şekilde bakalım. Peki. Şöyle biraz bunu çektim aşağı. Şöyle yaptım. Şöyle belki biraz daha açarsam şu şekilde olabilir. Şöyle belki görüntüyü biraz değiştirebilirim. Ağacım biraz evin içine girmiş. Hemen onu biraz uzaklaştıralım. Bakalım. Tamamdır. Şu şekilde. Buradan da tabii farklı ayarlar da yapabilirsiniz. Hani biraz daha aşağıdan veya yukarıdan ya da biraz böyle yürüyerek gezebilirsiniz içerisinde. Görünümümüzü şu şekilde değiştirebiliriz. Burada bakalım. Şöyle. Tamamdır. Şurada da aslında koyabiliriz. Şuraya koyalım. Şöyle aldım. Bunu kopyalayalım. Şunu da aldım. Bunu da kopyaladım. Şöyle space'le değiştirdim yönünü. Bakalım nasıl gözüküyor. Tamamdır. Tabi yine ağacım biraz evin içine girmiş. Bunu da şöyle uzaklaştırıyorum. Bakalım. Tamamdır. Bir e, render alalım isterseniz. Render almak için hemen klavyenizden R R tuşuna basarsanız render seçeneği gelir. Uzun yoldan yapmak isterseniz hemen şurada View seçeneğinin altında, View sekmesinin altında render'ı görebilirsiniz. Tıkladıktan sonra seçenekler açılacak. Burada genellikle medium ve high seçeneği kullanırız. Tabi daha iyi sonuç almak isterseniz best seçeneğini de kullanabilirsiniz. Biz şimdilik medium'dan gidelim. Burada e, görüntü kalitesini değiştir, rezolüsyonu de değiştirmek için seçenekler var. Şimdilik screen'den devam edelim. Şurada benim dikkat etmem gereken lighting seçeneği var. Yani ben burada E, sadece güneş mi olsun, güneş ve benim koyduğum bu aydınlatmalar mı olsun veya sadece aydınlatmalar mı olsun gibi seçenekler var içerisi ve dışarısı için. Biz şu an bir gece alalım, gece görüntüsü alalım. Burada e, görünümü, yani arkasındaki işte az bulutlu mu, işte bulut olmasın veya çok bulutlu olsun gibi veya kendi koyacağımız bir fotoğraf veya bir sadece bir renk olabilir. Bunları da değiştirebilirsiniz. Bir bakalım nasıl olacak sonuç. Şöyle render'a bastım. Şu an yapıyor. Bu tabi biraz zaman alacak. Gördüğünüz üzere almış olduk ama tabi e, duvarlarımıza herhangi bir renk vermediğimiz için şu an onlar biraz karanlık çıktı. Bir materyal tanımlamamıştık onlara. Onlara da şöyle hemen Edit Type kısmından şu şekilde onlara da şöyle gypsum wallboard verebiliriz. Beyaz olsun. Okey dedim. Okey dedim. Tekrardan şu görünüme geldim. R R dedim. Bakalım. Tamamdır. Hemen bakalım bir render. Evet, şu an gördüğünüz üzere tamamlamış oldu. Medium bir kalitede olduğu için ona göre aldı ve tabii biz daha fazla mesela flora, yani buradaki döşememiz için herhangi bir şey yapmamıştık. O yüzden ona göre renkler biraz daha farklı çıktı. Bunları değiştirip daha fazla detay ekleyerek daha güzelleştirebiliriz. Burada ışık seçenekleri var. Mesela dışarıdaki ışıkları biraz daha şöyle belki açabiliriz şöyle. Ya da evin içinde, aynı zamanda evin içindeki böyle aydınlatmayı arttırabiliriz. Burada şöyle şu şekilde bunlarla oynayarak e, mesela şurada gölgeleri belki biraz daha karanlık gibi. Burada işte satürasyonu ve e, renklerimizin sıcaklığı ile ilgili. Mesela buradaki biraz sarı geldi. Bunu da değiştirebiliriz. E, family kısmına girip e, değiştirebiliriz ama şu an için bizim için yeterli. Buradakilerle oynayarak gerekli ışıklandırmayı alarak değiştirebilirsiniz. Aynısını e, yani aynı render'dan şu an evin içinde aldığımız gibi şu an gece için aldık, bir akşam için aldık. Gündüz için de dışarıdan da e, şöyle alabiliriz. Şu an ekranda gördüğünüz gibi ben aldım. E, aynı özellikleri kullanarak bu sefer sadece e, exterior seçerek, yani e, artificial light'larımızı burada kendi yerleştirdiğimiz ışıklandırmaları kullanmadan sadece e, gün ışığına, gün ışığıyla nasıl gözüktüğünü bu şekilde alabilirsiniz. Ve böylelikle de Revit eğitim serimizin sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, soru ve görüşlerinizi yorumlarda görmek beni memnun eder. Eğer eksik e, bulduğunuz veya anlatımda eksik kaldığım herhangi bir nokta varsa veya e, başka noktalara değinmemi isterseniz de e, yorumlarda belirtirseniz o konular üzerinden de eğitimlerimize devam edebiliriz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum ki e, yararlı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.